Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Enity oynuyoruz. Yani şu an ben oynarken hani animasyonlar olacak ya. Onu da ben Steve olarak gözükeceğim. Ona bakmayın bu arada. O zaman hadi geçelim. Burada ne? <clears throat> Burada bir tane ev var. İngilizce bir şey diyor ama anlamıyorum ben. Anlıyorsanız okuyabilirsiniz. Anlamıyorsanız geçebilirsiniz. Ama ben geçeyim. Bir dakika, ben neredeyim? Şu an geldik ama. Şu bura nere? Evet, başlıyoruz. Şu an gece olmuş. YouTube'e, YouTube'e ne harika YouTube. E, video çekiyor buradan. Öyle aynı şey geldi bizimki. Şu an burada olay çıkacak galiba. Bu kim buradaki? Buradaki kim acaba? Ben şey yapabiliyor muyum? Elimde bu ne? Mızrak var ama kılıç çekti. Anlamadım. Adamları taşa dönüştürmüş. Böyle bir dakika. İyi, bunu hapse aldı. Ne olacak şimdi? <clears throat> Bir dakika. Buna ne yapacak? Taşa mı dönüştürecek? Hı. Ya ne yaptın ona? Eyvah. Biz ne yapacağız bilmiyorum. An geldik. Şimdi şöyle gidelim. Bu arada sürüm biraz eski. He. Bu dünyanın sürümü. Neyse, o önemli değil. Baya büyük bir yer ha. Şato gibi bir yer. Neyse. Öncelikle şuradan yukarı çıkacağız herhalde.
Arkadaşlar çıkalım buraya bir. Aa, bura kilitliymiş. Tamam. Buradan atlayabilir miyim be? Tamam, atladım, sorun yok. Buraya yukarıya gidiyor. Burası da ne? Aha. Benim ismim yazıyor. Bak demiştim, Steve görünüyorum burada yani animasyonlarda. Neyse, o önemli değil. Hayır. Bir dakika. Altın elma yani. Tamam. Hayır. Bu çok güçlü bir şey diyebiliyorum. Bu çok güçlü, bu bana tek atar. Ben kaçmam lazım. Bunlar bana tek atar bu arada. O yüzden bu biraz sorun. Ne var? Hiçbir şey. <gasps> Anahtar. Ben neredeyim? Bir dakika. Ben neredeyim? Burası da neresi? Yine bu olay olacak galiba. Hı? Gitti bu. Bu mu geçecek onun yerine? Bakalım ne olacak. Ama ben buradayım. Aa. Tamam, sorun yok, yendik. Anahtarı da alalım. Tamam, sorun yok. Ekmek var şuradan. Evet. Aa, bununla az önceki kapıyı açabilir miyiz acaba? Bir dakika. Elmas şey çıktı. Bunu da giyelim. Az önceki kapıyı açabiliriz belki. Deneyelim mi? Bence açabiliriz ya. Deneyelim. Neyse arkadaşlar, şöyle çıkalım. Tamam. Şuradaki kapıyı nasıl açacağım şimdi? Şuradan. Evet, tıklıyorum. Ha, şuraya. Tam açıldı. Şimdi nereden gideceğiz şu an? Aşağı mı ineceğiz? Bura bayağı değişik. Bir dakika. Ne oluyor? Şuraya bir çıkalım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar şu an geçtim. Galiba gittim ben. Tam sorun yok, sorun yok. Arkadaşlar aşağı inelim bakalım. Ee, kurtulduk.
Bu hasar mı veriyor? Evet. Neyse geçelim bakalım. Bir dakika, bu ne? Hayır. Biliyordum. Ben biliyordum. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Buraya. Hadi hadi hadi. Gelmedim. Tamam, sorun yok. Hayır. Hayır. Yine mi? Ya bana ne oluyor böyle ya? Evet, bir daha olmayacak. Tamam, buradan şöyle kapıyı açalım. Aa, anahtar gerekiyor. Ama anahtarı alabilirsek. Anahtar nerede olabilir ki? Hmm. Arkadaşlar aşağıda anahtarı buldum. Şimdi basıyoruz o zaman. Aha. Şimdi neredeyiz? Açtık kapıyı. Aa, bura portal mı? Ya bu ne ya, Minecraft animasyonu gibi. Hmm. Bu ne? Bunu giyebiliyor muyum? O sırada yok. Yani ben bunu nasıl yenebilirim? Dur bir. Deneyeceğim. Aa, bizimki de oyuna katıldı. Aa, ben daha oyunu bitirdim. Neyse. Bunu nasıl yeneceğim? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar yenmeme bile gerek yok.